Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün chatgpt ile birlikte İstanbul'un fethi hakkında konuşacağız. İlk önce İstanbul'un fethi hakkında bilinenler ne? İstanbul'un fethi hakkında bilinenler pek çok şey var. Teoriler veya gerçekler, bir sürü şey. Mesela surların kalınlığı, havan ve şahi topları, bir sürü konu var. Yani bir sürü fikir var bununla ilgili ve bugün bunlar hakkında konuşacağız arkadaşlar. Ve yeniden yanımızda chatgpt olacak arkadaşlar, yine chatgpt ile. Ama tabii söylüyorum, reklam değildir. Ayrıca yorumlar kapalı çünkü ben bir çocuğum ve yüzümü gösteriyorum bu videoda. İnsanlar zorba olabiliyor, kötü yorumlar yapabiliyor. Ki bence yani videolarımı sevmeyenler de izlemesinler. Ben artık diyebileceğim bir şey yok yani. Sevmiyorsanız izlemeyin diyorum videolarımı sevmeyenlere, beni sevmeyenlere. Daha da diyeceğim bir şey yok. Ayrıca bende numarası olanlar bana özelden ulaşabilir. Ha, sıradaki konunun ne olacağı ile ilgili. Ya da kanalımda bir gönderi oluşturdum. chatgpt ile birlikte sırada hangi konuyu konuşayım diye. Oraya da yazabilirsiniz. Orada yorum olarak da yazabilirsiniz hangi konuyu konuşacağımızı arkadaşlar. O zaman şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. İstanbul'un fethiyle ilgili. Şimdi chatgpt.
Merhaba arkadaşlar, Ahmet Turan Ateş'in kanalına hoş geldiniz. Ee, hazırsanız İstanbul'un fethiyle ilgili keyifli bir yolculuğa başlayalım.
ChatGPT'den de hoş geldiğini aldınız arkadaşlar. O zaman konuya geçiyoruz. Geçelim. Şimdi ilk sorumuzu soralım. chatgpt, İstanbul hangi yılda fethedilmiştir? Kim tarafından? Ve İstanbul'un fethinde hangi devlet yıkılmıştır?
İstanbul bin dört yüz elli üç yılında Osmanlı İmparatorluğu tarafından fethedilmiştir ve bu fetihle birlikte Bizans İmparatorluğu yıkılmıştır. Gerçekten de tarihi bir dönüm noktasıdır.
Evet arkadaşlar, doğru. bin dört yüz elli üç yirmi dokuz Mayıs Salı günü İstanbul fethedildi. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fatihi. Ayrıca bazı teorilere göre Akşemseddin de e, İstanbul'un manevi fatihi denilir deniliyor bazı teorilere göre de arkadaşlar. E, Ayrıca Bizans İmparatorluğu sona erdi. Son imparator Konstantinos öldürüldü. Bazı tabi bazı teorilere göre kaçtığı da söyleniyor. Bazı teorilere göre efsaneler var mesela. Haliç altındaki altın efsanesinde kaçarken bir gemide öldürüldü ve hazinesinin suya battığı söyleniliyor ama konuyu dağıtmayalım. Genel olarak İstanbul bin dört yüz elli üç yirmi dokuz Mayıs Salı günü fethedildi ve e, neydi? Ve bu fetih sonucunda Bizans İmparatorluğu yıkıldı arkadaşlar. Son İmparator Konstantinos öldürüldü ve İstanbul artık Osmanlı'nın yeni başkenti oldu. Şimdi sıradaki sorumuza geçiyoruz. İstanbul'un fethi, fethinin en zor kısımları ya da direkt söyleyelim. İstanbul'un fethinde yaşanan olaylar nelerdir?
İstanbul'un fethinde pek çok önemli olay yaşandı. Mesela Osmanlı ordusu surları kuşattı, büyük toplar döktürüldü, denizden ve karadan saldırılar gerçekleştirildi. Ayrıca Bizans'ın savunma stratejileri ve şehrin düşen surları da bu sürecin önemli parçalarıydı.
Doğru. İstanbul surları kalın olduğu için fetih de epey bir zor oldu. Ne de olsa bir şehre girebilmek için o surları aşmak gerekiyor. Yani bu kağıt üzerine İstanbul olarak düşünün arkadaşlar. Ve kapkalın çevresinde surlar var ve askerler de bu surları geçmeye çalışıyor. Ve surlar en az iki kat kalınlıkta. Gerçekten aşırı zordu. İstanbul'un fethi bu yönden zordu. Ayrıca surların arasında şu birinci çift sur, arkasında su, ar-, suyun arkasında ikinci çift sur. Yani böyle köprüler, kapılar köprüler üzerinden birbirine bağlanıyordu arkadaşlar. Bir zorluk da orada vardı. Ayrıca Bizansların savunma stratejileri, mesela Rum ateşi. Rum ateşi e, nasıl diyelim, böyle tüfek gibi, yani toplar var ya atıyorlar bum bum diye, onun gibi ama içinden bir alev çıkıyor. Onun düğmesine basıyorlar ve içinden bir alev çıkıyor ve alev aşırı yakıcı bir alev. Bu yüzden ona Rum ateşi deniyor. Fetih'te surlara tırmanmak için merdivenler hep Rum ateşi döktüler. Bu nedenle arkadaşlar, e, yani bu nedenle arkadaşlar Bu yönden de fetih aşırı zor oldu arkadaşlar. Mesela özellikle Haliç'in bir zincirle kapatılması arkadaşlar. Osmanlı ordusu Haliç'e giremesin diye Bizanslar Haliç'i zincir ile kapattılar. Bu yüzden ordu Haliç'ten giremedi. Ki eğer ordu Haliç'ten girseydi daha rahat fethedilirdi. Çünkü Haliç surları hem kısa surlar hem de şehrin en zayıf surları tabi. Fatih Sultan Mehmet bu pes edecek değil ya. Gemileri karadan yürüttü. Kara, gemileri kara üzerinden Haliç'e indirdi Fatih Sultan Mehmet. Şimdi o zaman yeni sorumuz Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı stratejiler nelerdir diye soralım. Fatih Sultan Mehmet'in stratejileri nelerdir? Niye cevap?
Fatih Sultan Mehmet'in stratejileri
Fatih Sultan Mehmet'in stratejileri nelerdir? Savaşta.
Fatih Sultan Mehmet'in arasında topların döktürülmesi, denizden kuşatma yapabilmek için Haliç'e gemilerin karadan taşınması ve aynı zamanda psikolojik savaş yöntemleri de bulunuyor. Ayrıca müttefikler bir diplomasi yürütüp şehri dört bir yandan sıkı bir şekilde kuşatması da büyük bir rol oynadı.
Evet, doğru diyor arkadaşlar. Fatih Sultan.
Harika, ne güzel ki stratejileri doğru hatırlıyoruz. Eğer başka detaylara ya da farklı konulara da değinmek istersen her zaman yardımcı olmaya hazırım.
Yanlışlıkla mikrofonunu kapatmayı unutmuşum. Neyse şimdi kapattım, o yüzden cevap veremez arkadaşlar. Burada galiba bir hata var. Bir bakayım. Neden görüşme sesi düzeyi diyor buna? Hoparlör olacak bu. Neyse sorun yok. Evet, Fatih Sultan Mehmet burada bazı stratejiler oldu. Gemileri karan, karadan yürütmek. Mesela Haliç surlarına tırmanılması için fıçılar, fıçıları bir yapıştırıcı bir maddeyle birbirine yapıştırdı arkadaşlar. Ve bu madde ve bunun üzerinden geçti askerler. Surlara ulaşıp İstanbul'u fethetti. Yani tam bir savaş ortamı. Ayrıca döktürülen toplar havan ve şahi topları. Bizzat Fatih Sultan Mehmet bunları bir kendisi döktürdü top ustası aracılığıyla arkadaşlar.
Ve Fatih Sultan Mehmet bu topları döktürdükten sonra bunlar yabancı devletlere de iyice yayıldı ve her artık yabancı devletler de sağlam kaleleri toplar üzerinden yıktırdı arkadaşlar. Sağlam kaleler toplar aracılığıyla yıkıldı ve böylece oraları öyle alabildiler arkadaşlar. Yani topların dökümü dünyada bir çığır açtı diyebiliriz. Mesela bunun dışında diyebileceğimiz şey İstanbul'un durumu, Bizans'ın durumu mesela. Çoğu kişi, daha doğrusu gerçek bu. Avrupalılar Bizans'a burada çok yardım gönderdiler. Çünkü sebep şu. İstedikleri kadar Avrupalılar Katolik, Bizans Ortodoks olsun. Çin'den İstanbul, Çin'in Xi'an kentinden başlayan İpek yolunun arkadaşlar bittiği yer ve buradan ekonomi aşırı fazla oluyor. Ayrıca Bizans buradan elde ettiği bütün malları Avrupa'ya ucuz fiyata satıyor ama eğer İstanbul Türklerin eline geçerse ise Avrupalılar Türklerin bu malları kendilerine bayağı pahalı fiyata satacağını, satacaklarını bildikleri için Türklerin şehri ele geçirmesini istemiyorlar ve yardım ediyorlar. Bunun dışında arkadaşlar e, neydi o? Ben dilimin ucunda unuttum. Neyse, sorun değil. E, şimdi sıradaki sorumuz ne olsun arkadaşlar? Biraz düşünelim. E, düşünüyorum, düşünüyorum. Sıradaki sorumuz ne olsun? Ha, şehrin durumunu soralım bence de. Fetih sırasında Bizans'ın ve şehrin içindeki durum nasıldı?
Fetih sırasında Bizans'ın durumu oldukça zorlayıcıydı. Şehir içinde kaynaklar kısıtlıydı, halk ve asker moral olarak düşmüştü. Zayıflıyordu. Bu da fetihin başarısını kolaylaştırdı.
kırk yılın başı bir video çekiyoruz. Abi ya ChatGPT yapma bunu bana.
Tabii.
En başından bir açalım bir de arkadaşlar. Tamam. En başından şimdi yeniden açtık. Tekrar soracağız çünkü doğru düzgün bir cevap alamadık bile. O yüzden yeniden soruyoruz. Fetih sırasında Bizans'ın durumu nasıldı?
Fetih sırasında Bizans'ın durumu oldukça zordu. Şehirde yiyecek ve diğer kaynaklar sınırlıydı. Halk ve askerlerin morali düşmüştü ve savunma açısından da oldukça zorlanıyorlardı. Bu koşullar Osmanlı ordusunun fetih sürecini daha da kolaylaştırmıştı.
Doğru, Bizanslar her ne kadar başta dayanıklı olsalar da fetih ilerledikçe ve abluka altına alındıkları için artık yavaş yavaş kaynakları tükenmeye başladı ve zor duruma düşmeye başladılar arkadaşlar. Yani bu nedenle arkadaşlar Bizanslıların durumu burada aşırıcı zorlayıcı oldu. Onlar için zorluk, kıtlık dönemi de diyebiliriz. Şimdi yeni sorumuz şehirdeki dini yapı, inanç ve mabetlere bir bakalım. Bizans'ın dini durumu, yani şehir içindeki dini durum, mabetler, ibadet, ibadethaneler nasıldı? Durumlar nasıldı?
Fetih sırasında Bizans'ta dini durum da oldukça karmaşıktı. Şehirde birçok kilise ve manastır bulunuyordu. Ancak kuşatma nedeniyle bu yapılar ciddi şekilde zarar görmüştü. Aynı zamanda halk arasında da dini heyecan ve endişe vardı. Fetih sonrasında ise birçok kilise camiye dönüştürülmüştü.
Peki Ayasofya'nın fetih dönemindeki hali nasıldı? Ayasofya.
Fetih sırasında Ayasofya, Bizans döneminin en önemli ve görkemli kiliselerinden biriydi. Kuşatma sırasında içerideki dini ritüeller devam ediyordu. Ancak Osmanlı ordusu şehre girdikten sonra Ayasofya camiye dönüştürüldü. Bu dönüşüm hem dini hem de kültürel açıdan büyük bir öneme sahipti.
Doğru. Bizans Ortodoks mezhebine, Hristiyanın Ortodoks mezhebine bağlıydılar ve Ayasofya'da ilk Ortodoksluğun en büyük kilisesiydi. Ortodoks Ortodoksların merkeziydi daha doğrusu. Bu yüzden Ortodoks bu yüzden Bizanslar Ayasofya'ya toplandı. Hatta bir hatta Bizanslıların Ayasofya'ya dolduğu söylenir. Artık şehire Osmanlılar gelince Bizanslıların korkularından Ayasofya'ya kaçtıkları ve burada burada Bizans halkının neredeyse tamamının Ayasofya'da olduğu söylenir arkadaşlar. Ee, peki şimdi ne desek, neyi soralım şimdi? Ee, şimdi birazcık daha Ayasofya ile ilgili sorular soralım bence arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'ya geldiğinde orada ne yaptı?
Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'ya geldiğinde önce binanın büyüklüğü ve ihtişamı karşısında hayran kalmıştı. Daha sonra camiye dönüştürülmesi için gerekli düzenlemeleri yaptırdı. Bu süreçte Ayasofya'nın içindeki dini semboller ve ikonalar kaldırıldı ve cami olarak kullanılmaya başlandı. Bu dönüşüm İstanbul'un fethi sürecinin sembolik bir parçası haline geldi.
Doğru arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'ya saygısından ismini bile değiştirmedi ve fethin sembolü üstelik bir de kılıç hakkı olarak görüp orayı hemen bir camiye çevirtirdi. Ayrıca Ayasofya'da mozaikler var. Ortodoks Hristiyanlar döneminden kalma. Bu mozaikler başta duruyordu fakat bazı kesimlerin Fatih Sultan Mehmet'e ibadet edilen yerde resim bulunması ben bizce yani caizdir diyerek resimleri tahrip etmeden ince bir sıvayla kapattılar, kapattılar. Fakat Apses yarım kubbesinde Çocuk İsa ve Hazreti Meryem mozaiğini kapattırmadı. Fakat ilerleyen yıllardan orası da kapatıldı. Yani İstanbul Fethi'nde kısacası özetle, özetlersek durum böyleydi arkadaşlar. Ee, yani Fetih, Fethin yapılmasıyla bir çağ başladı. Yeni çağ başladı. Ayrıca ChatGPT'ye de bir soralım. İstanbul'un fethi sonucu oluşan büyük gelişmeler nelerdir?
İstanbul'un fethi sonucunda birçok önemli gelişme yaşandı. Öncelikle Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul oldu ve bu da imparatorluğun gücünü pekiştirdi. Ticaret yolları canlandı, şehir büyük bir kültür ve sanat merkezi haline geldi. Ayrıca farklı din ve kültürlerden insanlar bir arada yaşamaya başladı ve İstanbul Osmanlı'nın siyasi, ekonomik ve kültürel merkezi olarak önem kazandı.
Doğru arkadaşlar. Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul oldu ve bu dönem ve buradan sonra artık Osmanlı İstanbul üzerinden yönetilmeye başlandı. Ticaret yolları güçlendi. İpek yolunun büyük bir kısmı artık son durağı da Osmanlı'ya bağlandığı için Osmanlı ekonomisi ne Osmanlı ekonomisine aşırı katkısı oldu bu olayın arkadaşlar. Yani ekonomik yönden de iyilikleri oldu diyebiliriz. Videomuz bu kadardı. ChatGPT'ye soralım. Hemen söyleyelim. Bilgilendirme için çok teşekkür ederim ChatGPT. Videomuzun sonuna gelmek demek, demek istediğim bir şey var mı?
Rica ederim. Her zaman yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Videonun sonunda izleyicilere İstanbul'un fethinin tarihsel önemini vurgulamak ve bu konudaki kültürel zenginlikleri hatırlatmak güzel olabilir. Umarım video çok ilgi çeker.
Çok teşekkür ederiz. Peki son olarak söylemek istediğin var mı?
Ben de çok teşekkür ederim. Sadece keyifli bir video çekimi geçirmeni dilerim. Herhangi bir sorunda ya da yardıma ihtiyacın olursa her zaman buradayım. Başarılar dilerim. Umarım harika bir video olur.
Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Hoş kalın, hoşça kalın diyorum. Sen ne diyorsun ChatGPT?
Ben de harika bir kapanış olduğunu düşünüyorum. İzleyicilere güzel dileklerini iletmek ve onları etkilemek gerçekten çok önemli. Umarım videon çok beğenilir ve herkes keyif alır. Ben de sana iyi şanslar diliyorum. Hoşça kal.
Görüşürüz ChatGPT'cim.
Tabii ki her zaman buradayım. Herhangi bir şeye ihtiyacın olursa ya da başka bir konuda sohbet etmek istersen ben zaman seve seve yardımcı olurum. Başarılar dilerim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Hayırlı akşamlarınız olsun.